Başkan, hava soğuk ama en azından rüzgar yok. Ne yapacağım bro? Sıcak suya geçeceğim. Kaplıcaya, ılıcaya, ne derseniz işte ona. Hava hakikaten cidden soğuk. Ama o sıcak suyun içine yatmadan gitmeyeceğim başkan. Abi hava sıcaklığı 6 derece şu anda. Ben hiç sıcaklığa falan aldırmayıp geçeceğim başkan. İnşallah böyle cam kırığına mam kırığına bir şeye basmayız. Şuradan yürüyoruz. Hadi bismillah. Fırtına, rüzgar kesilince abi su gördüğünüz gibi acayip çekildi geriye doğru. Ouch. Ouch. Soğuk. Aa, buz. Ananı. Oğlum şuradan geçmek daha mantıklı. Geri gel. Burası bayağı derin. Şöyle şuradan baksana. Aptal. Kara görünüyor oradan. Şöyle şuradan derinden gitmeye çalışıyoruz. Çok aptalsın Tefo. Fena yosun kokuyor. Hakikaten soğuk. Abi soğuk moğuk. Çok sıkıldım burada. Otur otur. Hani hakikaten soğuk. Hakikaten çok fazla rüzgar var. Çadırdan dahi dışarı çıkamıyorum. Kaç gündür çadırın içinde tıkılıp kaldım. Abi yeter. Bugün dediğim gibi şu sıcak suya geçip oranın tadını çıkartıp inşallah bir aksilik, ekstrem bir durum olmazsa da yarın sabah yol yapmak istiyorum bro.
Bu arada bak gördüğünüz gibi akıntı denize doğru. Burası nehir. Ufak bir çay gibi bir şey brocum. Ama karşıdan böyle dalga vurunca, deniz tarafından esince suyu bu tarafa doğru ittiriyor. Deniz suyuyla karışıyor. Şu gördüğünüz su tatlı su. Ah, ve hakikaten buz gibi. Ah, şu an böyle ayaklarımın üstüne jilet atılıyormuş gibi hissediyorum. Ve taşlar çok kaygan. Ayaklarım uyuştu. Abi şuradan geçtik karşıya da burası yine derin. Biz ne yapacağız? Şöyle şu aşağıya inip şuradan <laughs> devam edeceğiz. O değil de şu an <laughs> bildiğin tekrar rüzgar çıkmaya başladı. Eğer buranın suyunu yükseltirse fena sıçtık. Allah büyük. Hayırlısı. Ne şu taraftan vuruyor. Ağzım yüzüm falan simsiyah. Olabilir çünkü benzinle falan uğraştım. Ocakla. Başkan geldik. Normalde buradan böyle dumanlar tutuyor karşıdan baktığın zaman. Şimdi girip suyu test edeceğiz. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hoppa, bataklık burası. Oo, hakikaten bataklık ama su ılık. Su çok güzel. Aa, hakikaten su çok iyi. <laughs> Normalde şurada kapının olma. Oo, abi hakikaten su çok iyi be. Yalnız bro, burası cidden bataklık. Bak şuraya kadar gömülü. Biz şu etrafından dolaşalım gidelim. Bro cidden burası bataklık. Buraya gelirseniz bilginiz olsun. Bak şuraya kadar batmıştık. Suyun içine girince bak bacağımın yarısına kadar daldım içeri. Su çok iyi yalnız başkan. Kapı var ama kilitli değil gibi sanki. Ya da bir bakalım başkan, su cidden çok iyi be. Asma kilit var ama kapı kilitli değil bro. Fena düştüm suyun içine ya. Telefon falan da girdi çıktı ama hemen kuruttum. Ah, bismillah. Oo. Oo. <laughs> Bro. Abi çok iyi be. Hemen şu eşyaları, ayakkabıları bırakıyorum şuraya.
Aga çok iyi be. Oh. Au, sıcacık su. Su hakikaten çok iyi. Abi şu üstümdeki sivitleri falan çıkartıp direkt suyun içine yatacağım şu anda. Çok iyi. Oh.
Abi tamı tamına 2 saat 45 dakika suyun içinde kalmışım. Ah, çok iyi geldi. Ana balıklara bak. Görüyorsunuz mu la balıkları? Ah. Bak gidiyorlar. Şu kapıyı yine bulduğumuz haline getirek de. Bura kilit takmışlar ama birisi de kilidi sökmüş sanırım. Ya da açıkmıştı. Dışarıdayken kilitlemişler bunu. Çünkü bunu buradan çıkartmaları zor görünüyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. Yani bildiğiniz içerisi açık. Başkan çok iyi geldi su ya. Yalnız şöyle bir durum var. Su sadece tuz mu bilmiyorum. Acayip böyle yakıyor. Burnunu, gözlerini. Böyle suya girip çıktığın zaman bir 8-10 saniye gözlerini açamıyorsun. O tuzdan sanırım. Ya da başka bir şey var mı bilmiyorum işte. Bildiğin yakıyor. Suda hani 30-32 derece falan diyorlardı da o kadar yok başkan. Hani en fazla 18-20 falandır. Ama hakikaten çok iyi, fark ediyorsun ya. Bak burası da sıcak su. Şurası da sıcak su. Abi 10 numara. Vallahi biz burada 3-4 gün mü kaldık? Kaç gün kaldık bilmiyorum. Yani hakikaten şuraya gelmek için 3-4 gün bekledim. Bro cidden değdi ya. Vallahi değdi. Yürüyoruz karşıya doğru. Çadıra gidelim. Başkan benzinimiz yok. Çayımız da yok. Ben dün gece yaptığım termosa demlediğim çayı bitirdim sabah da. Ateş yakıp çay yapmamız lazım. Yemeğimizi Ateşle yapacağız. Param yarın yatacak bro. Yarına kadar ateşle idare edeceğim. Yarın da hava nasıl olur bilmiyorum. Şu an bak gördüğünüz gibi ya da duyduğunuz gibi tekrar fırtına rüzgar çıkmış. Çadıra geçelim, orada devam edelim. Şu an bana küfrediyorsunuz rüzgar sesinden dolayı.